Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu videoda son zamanlarda gerçekten çok tartışılan bir konu hakkında bir video yapmak istedim. Ee, şimdi bu videodaki konumuz şu. Oyunda gelmiş geçmiş en güçlü karakter hangisi ve neden o karakter, nasıl o karakter? Bugün bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Şimdi birçok insanın fikri farklı olabilir. Birçok insan farklı karakteri düşünebilir. Ama benim söyleyeceğim karakter muhtemelen gerçekten oyunun gelmiş geçmiş en güçlü karakteri. Ee, videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok güzel olur. Bu arada arkadaşlar son iki attığım video yüz like gelirse veya bundan sonraki herhangi bir video yüz like gelirse Brawl Pass Plus çekilişi olacaktır. O yüzden like atmayı mutlaka ihmal etmeyin. yüz like dediğim gibi Brawl Pass Plus çekilişi olacaktır. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi bakalım oyunun gelmiş geçmiş en güçlü karakteri hangisi? Evet, birçok insanın ortak fikri zaten Larry ile Lawrie oyun tarihinde ilk geldiğinde en güçlü karakter olarak biliniyor. Şimdi bazıları Rosa diyebilir, bazıları Leon diyebilir. Biliyoruz onlar da çok güçlüydü, onlar da ilk geldiğinde çok güçlüydü. Ama onlar ilk geldiğinde şöyle bakalım arkadaşlar. Şimdi Rosa'nın kalkanı çok yüksekti. Kalkan süresi çok yüksekti, yüzdesi çok yüksekti. Ölmüyordu Rosa, doğru bir bilgi, ölmüyordu ama o zamanlar arkadaşlar çok az karakter olduğu için Rosa'yı antileyebilecek bir karakter neredeyse yoktu. Yani neyle antileyecektiniz? Shelly, Bull, yani başka bir karakter var mıydı? Yoktu. Şimdi baktığımız zaman Rosa aynı güçle, o zamanki aynı gücüyle şu an iki bin yirmi dörtte o güçle gelseydi o kadar güçlü olur muydu diye bir bakmamız lazım. Olmazdı arkadaşlar. Çünkü Gale, Griff, işte Colette bunlar eskiden yoktu. Rosa o zamanki gücüyle şu anda olsaydı Gale ittirecekti ve bütün olayını bozacaktı Rosa'nın. Yani dediğim gibi arkadaşlar o zaman da güçlü olan karakterler, karakterler az olduğundan dolayı bayağı bir güçlüydü. Tabi Rosa o zamana bakacak olursak gerçekten çok güçlüydü ama o zaman onu antileyebilecek karakterler olmadığı için o kadar güçlüydü. Ya da Leon'a bakacak olursak evet görünmezlik süresi uzundu. Adamın yanına gittiğinde de gözükmüyordu. Tamam, bu güçlü bir özellik ama şimdi Larry'e bakacak olursak arkadaşlar, Larry'de o kadar fazla nerf var ki yani geldiğinden beri hala nerf almasına rağmen karakter hala çok güçlü ve hala metada en üst sıralarda yerini koruyabiliyor. Ben birazdan karakterin aldığı nerfleri de size göstereceğim. Karakter hala çok güçlü ve ilk geldiğinde neredeyse hile gibiydi. Yani maçta rakibinizde Larry yoksa maçı garanti bir şekilde kazanıyordunuz. Şimdi böyle her açıdan güçlü bir karakter. Yıldız güçlerine bakacak olursak bu yıldız gücü arkadaşlar soygunda kasaya her vurduğunuzda bile size mermi veriyordu ve sınırsız mermiyle kasayı anında eritiyordunuz. E, bu yıldız gücüne bakacak olursak yüzde yüz bir kalkan veriyordu, hasar almıyordunuz.
E, bu aksesuara bakacak olursak yüzde otuz üç iyileştiriyordu bu. Yani bayağı bir can veriyordu. Onun dışında işte sağlığı altı bin altı yüzdü ya da altı bin sekiz yüz mü tam hatırlamıyorum. Hasarı bin altı yüzdü. İşte Lawrie'nin canı daha fazlaydı. Lawrie'nin hasarı daha fazlaydı. Yani karakterde arkadaşlar nerf yemeyen tek şey şu aksesuarı kaldı galiba. Bu aksesuarı karakterin en kötü olayıydı. Bu aksesuarı hariç karakterde o kadar her şey güçlüydü ki yani hile demekten başka bir şey yoktu yani. Supercell daha önce de bu kadar güçlü karakterler getirmişti ama dediğim gibi Larry ile Lawrie oyun tarihinin en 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 güçlü karakteri. Birazdan da zaten size aldığı nerfleri de göstereceğim. Şimdi soracak olursanız Larry oyuna hiç gelmeseydi en güçlü karakter Rosa mı olurdu, Leon mu olurdu? Yine hayır cevabını vereceğim. Çünkü Larry hariç Charlie vardı biliyorsunuz ki. Charlie de yine inanılmaz güçlü bir karakterdi. Yani aslında ben bu karakterleri kendi kafama göre de söylemiyorum. Yani tamam benim fikrim de bunlar ama çevremdeki arkadaşlarıma sorduğumda da, iyi oyunculara sorduğumda da zaten bu karakterleri söylüyorlar. Ben bu videoda bir liste yapmıyorum. Yani ilk beş, ilk on falan böyle bir liste yapmıyorum. Sadece en güçlü karakterin Larry olduğunu söylüyorum ve Larry olmasaydı da en güçlü karakter Charlie'ydi. Charlie'nin de menzili çok uzundu. Hasarı fazlaydı. İşte ultisi daha hızlı gidiyordu. Koza sağlığı fazlaydı. Koza süresi fazlaydı. Yıldız gücü yüzde elli, e, sağlık kaybettiriyordu. Aksesuar süresi fazlaydı. Aksesuar canı fazlaydı. Yani Charlie de bir alan kontrolü bakımından inanılmaz yani. Charlie'yi öldürmeniz için aksesuarlarını önce yok etmeniz gerekiyordu. Aksesuarlarını da yok edemiyordunuz. Çok hızlı ulti kasıyordu. Çok hızlı vuruyordu. Çok fazla menzili vardı. Yani Charlie de oyundaki Larry olmasaydı en güçlü karakter olacaktı ama dua etsin Larry diye bir karakter gelmişti. Evet, şimdi Larry'nin bütün dengelemelerini buraya açtım. Yani arkadaşlar sizin fikirlerinizi değiştirmek gibi bir amacım yok. Ama yani Larry ve Charlie'nin döneminde oynamadıysanız eğer onların gücünü ben şu an size anlatarak da anlatmam çok zor. Yani onları yaşayıp gören biri zaten onların ne kadar güçlü olduğunu anlamıştır ve biliyordur. O yüzden şimdi gelin şurada Larry'nin nerflerine bir bakalım. Öncelikle karakterin hiçbir şekilde buff'ı yok. Görmüş olduğunuz gibi en son yirmi beş Haziran'da bir değişiklik almış. İlk nerf'ü canı üç bine düşürülmüş üç bin dört yüzden. Yani bu bir seviye olduğu için iki kat olarak hesaplarsak altı bin sekiz yüzden altı bine düşürülmüş. Lawrie'nin canı da yine altı bin sekiz yüzden altı bine düşürmüş. Yani bayağı bir can nerf'ü almış ilk başta. Ulti dolumu beş vuruşmuş, sekiz vuruşa çıkarılmış. Bayağı bir zorlaştırmışlar ulti dolumunu. Ondan sonra kalkanı, yıldız gücü kalkanı yüzde yüzden yüzde otuza düşürmüşler. Diğer yıldız gücü herhangi bir tarete, soygun kasasına falan vurduğunda da mermi vermesi olayını kaldırdılar. Hasarı bin altı yüzden bin dört yüze düşürüldüler. Hatta bin altı yüz seksenden bin dört yüze düşürdüler.
Menzili de yine sekizden yedi nokta otuz üç kareye düşürmüşler. Ve iki mermi arasında bekleme süresi birazcık e, hızlıydı. Onu yavaşlatmışlar. Yani tak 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 hızlı vuruyor diye onu birazcık yavaşlatmışlar. Lawrie'nin hasarını yüzde elli oranında düşürmüşler. Görmüş olduğunuz gibi üç yüzden yüz elliye düşmüş. Aynı şekilde Lawrie'nin tekrardan ulti şarjını da yüzde elli oranında azaltmışlar. Ve can veren aksesuarı da yüzde otuz üçten yüzde yirmi beşe düşürmüşler. Bakın bu kadar nerfler almasına rağmen, yani kaç tane nerf var? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yani karakter geleli daha dokuz on ay aldı ve on bir tane nerf almasına rağmen görmüş olduğunuz gibi hiç buff'ı yok. Ve hala metada hala çok güçlü bir şekilde kendisini koruyor bilen bir karakter. Farkındaysanız buradaki nerflerin hepsine bakacak olursanız karakterin her özelliğine nerf gelmiş. Yani mermi boşaltma hızı da nerflenmiş. Hasarı da, canı da, yıldız güçleri de, aksesuarları da, karakterin her şeyi nerflenmiş. Ona rağmen çok güçlü bir şekilde hala kendini koruyabilen bir karakter. Yani ben o zamanlar yetmiş bin kupaya kastığım için karakteri gerçekten çok iyi tanıyorum yani. O zamanlar bizi bayağı bir zorlamıştı. Karakterin antisi yoktu arkadaşlar. Hiçbir şekilde karakterin antisi yoktu. Karakterin tek bir tane antisi vardı ki o zamanlarda kupa kasmak için mutlaka takımınızda o karakterin olması gerekiyordu. Edgar. Ama Edgar'ın normal hali de değil. Edgar'ın hiperli hali. Hiperli Edgar sadece Larry'i öldürebiliyordu. O zamanlar Edgar da aksesuarla birlikte hiper doldurabildiği için çabuk bir şekilde herkes hiperini kasıyordu Edgar'la ve Larry'i öyle öldürebiliyordu. Yoksa Larry'i öldürmenizin başka hiçbir ihtimali yoktu. Dediğim gibi tek antisi hiperli Edgar'dı. Yani düşünün, oyunda o zamanlar kaç tane karakter vardı? İşte yetmiş beş yetmiş altı karakter. Hiçbir anti değil, sadece hiperli bir Edgar öldürebiliyordu Larry'i. Yani ne kadar güçlü olduğunu buradan aslında anlayabiliyoruz. İlk geldiğinde Rosa güçlüydü, ilk geldiğinde Leon en güçlüydü diyen arkadaşlarımızı anlayabiliyorum ama Larry'nin buradaki bariz farkını da size göstermek için bu videoyu yapmak istedim. Dediğim gibi o zamanlar o karakterleri antileyebilecek bir karakter olmadığı için o kadar güçlüydü ama şu anda bu kadar fazla karakterin arasından hiçbir şekilde bu karakteri öldüremeyen bir karakter daha önce olmamıştı. Yani Supercell tabii ki de yeni gelen karakterleri güçlü yapıyor ama bu karakter güçlü değil, direkt hileydi yani. Şöyle bir örnek verecek olursak, örneğin bir karakterin gücü dört yüz olarak düşünelim. dört yüz yani sayı dört yüz. O sezonun güçlü karakterlerinin de beş yüz diyelim. Hadi diyelim yeni gelen karakterlerine de altı yüz diyelim. Larry ilk geldiğinde bin, yani direkt bin sayısını ben verebilirim size. Bu kadar bu nerfleri aldıkça işte dokuz yüze düştü, sekiz yüze düştü, yedi yüz, altı yüz derken sonra beş yüze düşürmüş olarak, e, hesaplayabilirsiniz. Yani, yani hala normal karakterlerden güçlü olduğu için, e, bu da Larry'i hala çok güçlü bir karakter yapıyor. Bu kadar nerf almasına rağmen. Yani videoyu özetleyecek olursak oyunun gelmiş geçmiş en güçlü karakteri Larry ile Lawrie arkadaşlar.
Hatta bir örnek daha vermek istiyorum size. Rosa'nın ilk geldiğinde işte kalkanı yüzde seksen, yüzde doksan falan diyordunuz ya. Şuradan hemen Larry'e gelelim. Arkadaşlar kalkanla kıyaslayacaksanız zaten burada yüzde yüzlük bir kalkan vardı ilk geldiğinde ve ulti dolum hızı aşırı hızlı olduğu için ultinizi kullandığınız zaman bir daha hemen doldurabiliyordunuz. Sonra bir daha atıyordunuz, bir daha yüzde yüz kalkan, ölene kadar bir daha Lowry. Her zaman canınız full şekilde kalıyordu. Yani yüzde yüz kalkan mı, yüzde seksen kalkanlı Rosa mı? Tabii ki de burada sürekli ulti kasabilen yüzde yüz kalkanlı bir Larry var. Yani arkadaşlar artık çok fazla o videoda uzatmayacağım. Dediğim gibi özeti videonun o zaman da antrenebilecek bir karakter olmadığı için Rosa ve Leon çok fazla güçlüydü. Ama Larry ilk geldiğinde bir sürü karakter olmasına rağmen çok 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 güçlü bir şekilde olduğu için zaten birçok iyi oyuncu ve, e, birçok oyuncuya sorduğunuz zaman da size Larry karakterinin en güçlü karakter olduğunu söyleyecektir. Bu videoda benim kimsenin fikrini değiştirecek, e, bir çabam yok. Ama dediğim gibi, e, benim fikrim ve birçok insanın fikri Larry Lawrie'nin en güçlü karakter olduğu yönündedir. E, videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi yüz like'da Brawl Pass Plus çekilişimiz olacaktır. E, sizleri seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.